2023'ün 14. Uluslararası Festivali Tallinn'den izlediğim 29 film arasında 19. sıraya yerleşen Başlangıçlarla ilgili görüşlerimi paylaşıyorum. Başlangıçlarda Ozan Yoleri Aylin'de özellikle bir Rohmer usulü kaliteli dünya çapında bir şeye imza atmıştı. Kısa filme imza atmıştı. O yıla damga vurmuştu. Bu sefer Başlangıçlarda ilginç bir deneme imza atıyor. Burada Ahsen Eroğlu üzerinden de giden bir resim insan ilişkisi filmi. Resim insan ilişkisi noktasında da fazlasıyla değerli katmanları var. Ahsen Eroğlu özellikle filmi belli bir seviyeye taşıyor. Özellikle yani Fransızca şeyleri o damardan gidince çok böyle çarpıcı anları var. Ama yani Hazal Subaşı özellikle çok fazla filmi bir noktaya taşıyamıyor ve bunun ötesinde de gerçekten o devreye girdiğinde diyaloglar fazlasıyla şey yapıyor, yani olumsuz bir etki yaratıyor. Ama yani gerçekten de resim insan ilişkisi filmi, özellikle Portrait of Jenny'de dirilen bir resim vardı. Onun şeyi ardılı mesela Android kuşağı için Portrait of a Lady on Fire'dı aslında. Yani böyle bir şey, özellikle bir işte fotoğraf resim üzerine yaklaşım üzerinden giden şeyle o yapısal deformasyonla özellikle Türkiye'de de belki sevmek zamanı akla gelebilir. Yani resime aşık olma falan. O damar akla geliyor fazlasıyla. Biraz hani sevmek zamanıyla Portrait of Jenny kırması bir hali var. Ama burada özellikle daha ziyade Portrait of a Lady on Fire'ın kardeşi olarak gelen bir yaklaşım var. Ciddi anlamda sevmek zamanına esintilerde bulunan filmler izliyoruz. Burada da resim insan ilişkisi açısından çok böyle görsel açıdan kurgusuyla, şeyiyle, sinematografisiyle çok böyle nevi şahsına münhasır kurulmuş bir yaklaşım. O noktada da fazlasıyla Başlangıçlar ismini de hani başı ve sonu açısından da böyle şeye döndürmüş. Yani böyle bir buluntu filme döndürmüş ve o buluntu bir hani resim insan ilişkisi filmi noktasında değerlendirebilecek bir isim film. O açıdan da yani kendi başlangıcını kendi arıyor ve şeyi de sonu başı belli olmayan bir şekilde başı da ve sonuna bağlıyor gerçekten ve bu bağlama da gerçekten değerli bir ilk film çıkışına dönüşüyor Ozan Yoleri namına. Ama filmin özellikle yani Ahsen Eroğlu hani biraz Fransızca bölümler falan daha toparlasa da özellikle yani Türkçe diyaloglarda çok böyle çok böyle iddialı hale gelmiyor. Onu söylemek lazım ama yani deneysel kuşağı özellikle İddiasını düşürüyor biraz diyaloglar ama deneysel kuşağı Ozan Yoleri'yi ekliyor. Onu söylemek lazım ve özellikle de bu açıdan yani deneysel kuşakta işte Burak Çevik olsun, Ali Kemal Çınar olsun, Gürcan Keltek olsun, hani bunlar arasına ilk film eklemesi olarak hani Büyük Kuşatma ve Azra Deniz Okyay da vardı tabii. Hani onlara bir ekleme yapıyor ve bu deneysel kuşakta heyecan verici bir isim. Selim Baril'in başarılı sinematografisi de bunda katkısı var tabii. Kurguyu kendi yapması değerli. Onu da söylemek lazım. Benim başlangıçlara puanım 10 üzerinden 5. Sizin başlangıçlara puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.